Başlıyor. Başarılar Fenerbahçe.
Hadi çocuklar be.
Szymanski, Mert. Mert'ten savunma arkasına pas denemesi.
Ah! Geçmedi be.
Kayarak müdahale Pröpper. Sutar'dan Butland. Şimdi tek top Diomande'ye. Raskin. İyi top yaptılar. Rıdvan. Kostic karşıladı onu Rıdvan. Kostic ayak koyuyor. Ortanın geçmesine izin vermiyor. Szymanski Diomande'nin baskısı. Diomande Szymanski söktü aldı topu. Szymanski pas denedi olmadı. Dikkat edelim Dessers. Dessers son anda Çağlar.
Ya ne yapıyorsunuz ama?
Çağlar ama karşılaşmanın hakemi saatini gösteriyor. Topun çizgiyi geçtiğini belirtiyor.
Ya ne yapıyor Szymanski gözünü seveyim ya.
6. dakikada
Şuna kendi hatamızdan gol yedik ya. Üf, ya niye savunmanın ağzında topla oynuyorsunuz ki ben anlamıyorum ya.
Rangers 1-0 önde. Saatini böyle gösterdi. Topun çizgiyi geçtiğini oyunculara böyle işaret etti. Maçın hakemi Alejandro Hernandez. Dzeko'yu yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Ananı offside ya.
Offside.
Nasıl offside be? Yuh be gözüne tüküreyim ya.
Oyunu başlatacak. Topu iyi sakladı. Dzeko'dan pas Mert. Mert Amrabat'ı gördü. Amrabat kavisli orta içeriye En-Nesyri kafayı vuruyor.
Hadi. Oh.
Top dışarıda.
Geliyor.
Bir kez daha Yusuf'ta. Şimdi Kostic. Tadic'le Verkaç. Sol kanadı kullanıyoruz
Aferin lan.
Hadi.
Kostic'le. Kostic yerde.
E, hadi!
Ya.
En-Nesyri dışarıya.
Ya Nesyri alttan vur azıcık ya.
Yusuf En-Nesyri.
Ya.
Çok iyi geldik. Sol kanattan etkili geldik.
Of atamadık Oğuzkan ya.
Tribünleri hareketlendiriyor. Yusuf En-Nesyri.
Ah be.
Topu aldı Djiku. En-Nesyri'den yine ona. Djiku. Szymanski. Szymanski bindirdi Mert. Mert yürüdü.
Aferin lan Mert.
Dribling halinde.
Güzel orta.
Mert şimdi orta.
Ya oğlum güzel orta kesin şu ortaları ya.
Son anda müdahale geldi.
Adama isabet ettiriyorsunuz.
Orada müdahaleyi yapan Kostic'te. Kostic yaptı ortayı.
Nesyri indirdim.
En-Nesyri bıraktı. Dzeko son anda Butland.
Ananı s- Ah be.
Harika servis En-Nesyri'den.
Gol sandım.
Neden yine olmasın?
Şuna baksana kalenin önü.
Szymanski onun ortası. Sekti top. Uzak nokta.
Gol! Djiku!
E, Djiku,
Yes be!
Gol!
Djiku bir bir
Harika
Djiku!
gol.
vuruyor Djiku, Djiku, Djiku! İşte aradığımız gol!
Djiku!
Neden yine bir duran top golü olmasın dedik, oldu.
Oh be.
Teşekkürler Djiku. 1-1. Enfes vuruyor topa Djiku. Sakatlanan Çağlar'ın yerine oyuna girdi. Süper gol attı, süper. Dušan Tadic. Çerni karşıladı kendisini.
Aferin.
İyi gördü Kostic'i. Kostić yaptı ortayı kale sahasına.
Aha! Kendi kalene at be.
Dokunuş korner.
Az daha giriyordu kalesine.
Korner. Celotti. Şimdi Çerni. Çerni ile geliyor Rangers. Çerni'den pas.
Çok kötü, çok kötü.
Dessers içeriye. Çerni kapatalım orayı.
Ya oğlum çıksana ya.
Çerni.
Ya çok salaksın ya.
Ya top önünden gidiyor adamın ya. Bu kadar kolay gol yenir mi gözünü seveyim ya.
Bir kez daha mücadelede öne geçiyor.
Ne oldu defansa ya?
Rangers. Rıdvan araya girmek istedi orada Kostic.
Girdi valla.
Başarılı da oldu. Kostic şimdi yerden
Hadi Dzeko.
Hadi.
Dzeko sekti top hem
Ya
Aman.
savunmadan hem En-Nesyri'den.
En-Nesyri'ye mi çarptı o?
Oğlum savunmaya da çarptı. En-Nesyri'ye de çarptı.
Hızlı çıkmak istiyor Rangers.
Ya.
Oğlum.
Beraberlik golü bulalım. İlk yarı biterken Tadic Tadic sağ ayağıyla yaptı ortayı.
Hadi son saniye işte yap orta.
Szymanski içeride. Szymanski yaptı.
Hadi.
Nesyri vur lan. Ya vur topa lan.
En-Nesyri
Yo.
Vur lan Mert.
sağına doğru vurdu.
Vur lan Mert.
Son anda müdahale korner. Çok yaklaştık olmadı.
Kendim.
Köşe vuruşu kazanıyoruz.
Kendimi atacağım şimdi oraya ya.
45 artı 6. Bekleyin dedi maçın hakemi Alejandro Hernandez.
El var mı orada?
İnşallah vardır.
Szymanski'nin pozisyonunda var mı?
Şimdi köşe vuruşu kullanılsın diyor.
Evet.
Aha dizinden geliyor ona vermedi herhalde.
Haydi bir gol. Köşe vuruşu kullanıldı. En-Nesyri top dışarıda.
Göremedik o sahneyi be. İlk yarı bitti.
Top dışarı çıkıyor.
Ha Skriniar bulur.
Ağır hareketler. Butland ve ilk yarı bitiyor sevgili futbol severler.
Yok ona vermez ya.
Mert'in onun pası Skriniar'a. Milan Skriniar. Kostic. Kostic topu havalandırdı. Dzeko yükseldi sektirdi. En-Nesyri. En-Nesyri savunmanın müdahalesi. Tadic'in ortası.
Hadi.
Lan oğlum saçmaladılar bir gidin lan.
Seken top sonrasında topu uzaklaştırıyor orada Balogun.
Allah canınızı almasın.
Jefte'den Raskin.
Bizimkiler de çeviremiyor.
Dessers.
Ne hikmetse.
Raskin. Raskin İrfan Can aman dikkat.
Hay ağzınıza tüküreyim sizi.
Uyuyorsunuz ya. Yemin ediyorum uyuyorsunuz ya.
Dessers. İrfan Can'dan dönen topu tamamladı.
İrfan o top oraya mı çelenir ya?
Dessers.
İnce miydi ya pozisyon?
Evet, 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 evet.
Aha offside.
Evet.
Offside mi verdi?
Evet offside.
Aha. Nasıl lan ben offside görmedim orada.
Offside.
Ta- sanki Kostić bozuyor gibiydi.
Offside. Gol olmuşçasına tribünler ayaklandı sevgili seyirciler.
Çok şükür.
Şimdi Talisca En-Nesyri.
Abi.
Jeff de Dessers'ı gördü.
Hayır ya.
Dessers.
Ya sizin ağzınıza tüküreyim ben
Şu
Yani o
ya.
Desserts'ı, şu Desserts'ı tutamadık bir ya.
kadar rahat çıkıyorlar ki.
Ne Desserts'mış ya.
Her,
Başımıza bela oldu şerefsizin çocuğu ya.
Ne Diomande'yi ne de Dessers'ı durdurabildik.
her sağımıza geldiklerinde gol yiyoruz. Her atakları bu.
3-1.
İnşallah offside'dir.
Hiç kimsenin darlama yok.
Evet.
Kimse
Bir daha offside.
Evet.
Bir daha offside. Bir daha offside.
İkinci kez offside.
Boşuna seviniyor. Daha yer vereceğim.
İkinci kez offside.
Eğer
Üçüncü kez olmasın artık dayanamayız.
evet bence de
Yani bu kadar heyecan.
artık doğru düzgün oynayın ya.
Artık kalemizde pozisyon vermeyelim. Orada Dzeko kafayı vurdu. Talisca yerde. Amrabat. Kostic ayağa kalktı Talisca. Saint-Maximin. Sen Maximin bir orta doğudan geldi.
Mesiri.
En-Nesyri dışarıya.
Hadi be.
Yusuf En-Nesyri. Top az farklı dışarıda. Amrabat. Yine döndü sola. Orada Sen Maximin.
Gol yemeyin ya.
Saint-Maximin. Onun ortası ceza sahasına.
Hadi.
En-Nesyri, En-Nesyri kaleci Butland.
Lan nasıl vuramıyoruz ya?
Olmadı. Topu aldı Saint-Maximin. Sen Maximen'den pas Tadic'e.
Hadi.
Dušan Tadic yaptı ortayı.
Vur artık.
Talisca'nın kafası Butland.
Lan o şu kafalar azıcık kuvvetli vurun ya.
Oyuncu değişiklikleri olacak. Rangers'ta 75.
Hadi gol gelsin.
Kalabalık geldik. Tadic onun ortası. Kafa top dışarıda.
Ta.
Djiku ön direkte kafayı vurdu. Ters taraftan top dışarı çıktı.
Ananı satayım ya.
Kırmızının arkasına İrfan Can çıkmadı. Çerni gidiyor.
Attı.
Çerni, Çerni.
Attı anasını avradı.
81-3-1.
O kadar risk alırsan yersin golü zaten ya. O kadar risk alırsan golü yersin zaten ya.
Amrabat, Amrabat savunmadan döndü top.
Oğlum nasıl vuruyorsun ya? Önüm bomboş ya.
Kostic topu indirdi yere. Filip Kostic. Kostic orta denedi. Seken top Butland.
Ha yüzüne çarptı gitti adama gitti top ya. Yatar şimdi iki saat yerde ya.
Bunun ortası ceza sahası içi. Sekti top Tavernier. Haydi Talisca. Talisca son anda müdahale geldi.
Ananı avradını. Korner.
Sutar korner. Dzeko'dan pas.
Talis ananı sikim.
Talisca dışarıya inanılmaz Butland.
Yine mi dışarı çıktı?
Tuttu
Butland.
Aa,
ya.
Korner.
atacağım kendimi ya.
Sıfıra giden topu tuttu ya.
Haydi atalım. Gol çok önemli.
Gol dedim yine gol olmadı.
Dušan Tadic, Kostic, Filip Kostic Butland.
Ya vurma at sola işte vurma da.
Ya
Hakem kaleci onları yer mi ya? Boşuna öldürüyorsun hata ya.
90 artı 4 bitiyor. Niko var, sekti top. En-Nesyri, En-Nesyri, Talisca, Talisca, Anderson
hayret. Vur lan.
Ananı sikeyim ya.
Talisca.
Ya Talisca.
Top geçmiyor.
Bitirdi orospu çocuğu.
Ve maç bitti. İlk maçı 3-1 kaybediyoruz.
10 saniye bile oynatmadı.